AK Parti Kahta İlçe Başkanı Osman Çetinkaya yaşanan olayların C H P'lilerin yansıttığı gibi olmadığını görüntüleriyle yalanladı. Görüntülerde Kemal Kılıçdaroğlu'nu karşılamak için ilçe girişinde giden ve zafer işareti yapan yaklaşık seksen kişilik grubun ters istikamette olmasına rağmen AK Parti'nin seçim koordinasyon merkezinin önüne geldikleri ve sloganlar atarak küfrettikleri görülüyor.
Biz birinci e, çalışmada oradaki e, partililerimiz, vatandaşlarımız gayet sağduyulu davranıp herhangi bir taşkınlığa meyil vermeden önümüzden geçmelerine müsaade ettik. Bunlar e, video görüntülerinde zaten mevcut. Kitle e, kavşaktan tekrar dönüp tekrar karargahımızın önüne geldi. Karargahımızın önüne gelmesiyle birlikte kitlenin içerisinde bir grup e, flamalarımızı, e, bayraklarımızı söküp direkt vatandaşlarımıza, S K M'de olan partilerimize hakaretlere başladılar. Bu şekilde bir provokasyon oldu. İçinde büyük bir kısmını da bizim kendi tespitlerimizde gördüğümüz Kahtalı gençler, Kahtalı insanlar değildi. Bundan da yüzde yüz eminiz. Dışarıdan miting alanından kendileriyle getirilen bir gruptu bu. C H P'li bir grup trafiğe kapalı alanı polislerin müsaade etmemesine rağmen kendi araçlarıyla gelip S K M büromuzun önünde durup camlardan gençlerimize küfür etmeye başladılar. Araç tekmeleme olayı orada başladı. Aslında burada iki tane provokasyon, provokatör olay yapılmaya çalışıldı. İkisine de hem Kahtalılar hem AK Partililer müsaade etmedi. Burada e, C H P milletvekillerinin, Millet İttifakı'nın sosyal medyada yapılan paylaşımlarının tamamı yalan, tamamı gerçek dışı. Ne Kahtalılar ne Adıyamanlar böyle bir insan değil. Biz tamamen misafirperver insanlarız. Bunu tüm Türkiye kamuoyu bilmek.
Provokatöre gerek yok.